Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Size bugüne kadar gösterdiğim bütün arabaları unutun.
Arabanın kıymetini, paranın kıymetini bilmeyen böyle şaka alır sahibi.
Paranın kıymetini bilmeyen böyle <laughs> araba sahibi oluyor diyor ustamız.
Araba sahibi.
Doğru söylüyor. Gülünecek bir şey yok aslında ama durum bu.
Kesin babası alıyormuş şu arabayı.
Abi leş gibi kokuyor ya. Bu ne? Ahmet abi. Leş gibi kokuyor.
Yaşayan bir ölü. Yaşayan bir ölü.
Yaşayan ölü, doğru söylüyorsun. Şöyle. Arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Bu görmüş olduğunuz toz. Şöyle. Adam sakızı orada biriktirmiş ya. Sakız. Ben hiçbir şey anlatmıyorum. Sadece sizlere gösteriyorum. Kilometresi kaçmış görünmüyor kilometre. Şurada. 611.300. Ama klima var burada. Yani 611.300'de bir araç. Ve iyi ki kokuyu almıyorsunuz. İnsan şunu temizlemez mi? Sök, yıka, pırıl pırıl yap. Temizlensin. Yani Allah'tan kırığı döküğü yok. Pardon, özür diliyorum, varmış. Araba öyle çok eski bir araba değil arkadaşlar. Şöyle. Arka tarafı hiç göstermeyeceğim size. Gösterirsem usta kaç oradan diyeceksiniz. Yani abi bu kadar olur ya. Şuna bir bakar mısınız? Yani abi bu kadar olur diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Kir artık katman katman olmuş. Şimdi insanlar neden böyle araba kullanıyor? Bunu yorumlarda bana belirtir misiniz? Yani su mu yok, sabun mu yok, ilaç mı yok, yıkamacı mı yok? Neden bu böyle oluyor? Sizlerden bunu yorumlamanızı rica ediyorum. Başka da bir şey rica etmiyorum. Çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Çünkü ben bir şeyler söylediğim zaman beni yanlış anlıyor insanlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu yorumlayın arkadaşlar. Arabanın durumu bu. Görüşmek dileğiyle.